Herkese selamlar dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da en iyi 4 parmak ayarlarından ve en iyi 4 parmak hassasiyetlerinden bahsedeceğim dostlarım. Daha doğrusu 4 parmak hassasiyetleri demeyelim. Çünkü benim bu hassasiyetlerim jiroskop kullanan her oyuncu için geçerli olabilecek türde hassasiyetler. Ufak tefek değişiklikler tabii ki kendiniz yapabilirsiniz. Ama genele vurduğumuz zaman jiroskop kullanan oyuncular için gerçekten ideal hassasiyetler. Jiroskop kullanmayan oyuncular kesinlikle bu hassasiyeti kullanmasınlar. Onlara uygun değil. Ben bunu tamamen jiroskop üzerine kurduğum bir ayar. O yüzden jiroskop kullanan oyuncular için çok güzel hassasiyetler. Aynı zamanda bugün size kodunu da vereceğim 4 parmak kontrollerinden bahsedeceğim dostlarım. Videoya geçmeden önce sizden ufacık bir isteğim var. Aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp beğenirsiniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle ben size direkt videonun başında artık yorumlarda kontrol kodu nerede diye soranlar çıkmadan piyasaya direkt veriyorum buradan bakın. Ve dostlar hassasiyetlerimiz de bu şekilde. Ben bunları açıklama kısmına bakın, açıklama kısmına, yorumlara, başa sabitlediğim yoruma artık her yere yazacağım. En sonunda çare kalmayacak, başla kontrol kodu yazacağım yani o kadar bıktım. Çünkü her dört parmak kontrol hassasiyet videosu çektiğimde videonun 30. saniyesinde göstermeme rağmen adam bana yorumlarda kontrol kodu nerede diyor soruyor. La zaten yorumlara girdiğinde görmen lazım. En başta var zaten. Neyse biraz sinirlenmiş olabilirim. Şimdi bugün kontrollerimizden bahsedelim biraz dostlar. Bakın şimdi şu şekilde. Temel olarak normal genele vurduğumuz zaman birçok kişinin kullanabileceği dört parmak ayarları tarzında. Tek farkı ateş etme butonu sağ tarafta. Çünkü ben sağ elimi kullandığım için ateş ederken de sol elle tak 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 arka arkaya basmak sıkıntı oluyor. Mesela M16A4 gibi silahlar düşünün. Başka ne olabilir? SKS gibi, S12K gibi arka arkaya sıkmanız gereken silahlarda veya teklilerde, <clears throat> tabancalarda arka arkaya sıkmanız gerektiği zaman sol eliniz biraz geride kalabiliyor. O yüzden ben sağ elime koydum ve bunu sağ elimde kullanıyorum. Hassasiyet kısmına giriş yaptığımızda da hassasiyetlerimiz genel olarak bu şekilde. Buradan bakabilirsiniz. Jiroskop hassasiyetleri zaten ayrıyetten farklı bir önem arz ediyor. Benim şimdi söylemem gereken bir şey daha var. Şu anda benim hassasiyetlerimin kodunu kopyaladığınız zaman hassasiyet kısmına geldiğimizde şuradan bakın. Gelişmiş ayarlar yazıyor sağ üstte. Ona bastığınızda burada ufak bir ayar yapmanız lazım. Benim hassasiyetlerim, size verdiğim jiroskop hassasiyetleri tamamen AR, yani otomatik silahlar için. Burada keskin nişancılar için özel ayar yapmanız lazım. Keskin nişancılar için özel ayarları gösteriyorum. Özel ayarları bu şekilde keskin nişancıların. Bakın. Bunları birebir bir şekilde kopyalarsanız keskin nişancılarda sıkıntı yaşamazsınız. Bir tanesini gösteriyorum çünkü bütün keskin nişancılarda aynı hassasiyet. İşte Mosin Nagant, Kar 98, M24, AVM hepsinde tüm hassasiyetleri aynı. Neden öyle yapıyorum? Çünkü dediğim gibi jiroskoptaki hassasiyetleri, genel hassasiyetleri otomatik silahlara göre ayarladım. Çünkü otomatik silahlar sayısız fazla.
Geriye kalan 3-4 tane keskin nişancı silahına da özel hassasiyet yapmak çok da zor olmuyor. O yüzden ben bu şekilde bir çözüm buldum ve gerçekten istediğim dürbünü, istediğim otomatik silahta, istediğim keskin nişancı tüfeğinde kullanabiliyorum. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorum. Bir de şunu da söylemiş olayım, bilmeyenleriniz varsa bu gelişmiş ayarlar kısmından mesela otomatik silah ekle diyerek M416 veya M762 herhangi bir istediğiniz silah özel hassasiyet yapabiliyorsunuz. Mesela M762 çok fazla kullanıyorsanız ve hassasiyetinin fazla olması gerekiyorsa M762 özel bir hassasiyetle bunu sorunu ortadan kaldırmış olabiliyorsunuz. Genel olarak hassasiyetlerim bu şekilde. Eğilme pikleme tuşları burada. Dürbün solda. Benim ekstra olarak yere atma tuşu da sol üstte. Şu an zaten göremiyorsunuz ekranda, parlaklık kısık ama sol üstte ayarlarda görmüşsünüzdür. Benim çünkü sağ baş parmağıma fazla bir yük bindiği için ben bu kadar aktif kullanamıyorum sağ baş parmağımı. Niye bilmiyorum. Hani hem eğildim kalktım hem pikledim hem zıpladım falan. Bir de dürbün değiştirme falan da var. Hepsini beraber yapamadığım için ben de en azından yere yatma tuşunu sol üste koydum ve oradan yere yatıyorum ki gerçekten benim için de güzel oluyor. Ayarlarımız genel olarak bu şekilde dostlarım. Ekstra olarak şu anda bu videoya eğiminizi geliştirmek için ne yapabilirsiniz diye bir bölüm ekleyecek olsak dostlar.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Öncelikle eğiminizi geliştirmek için kesinlikle ilk giriş yaptığınızda oyuna en azından bir 5-10 dakika arasında M762 veya M416 şu iki silahtan birini alın.
Ha?
Veya Scarlet de olur, fark etmez, sizin keyfinize kalmış. Genel olarak hangi silahları kullanıyorsanız gelin ve burada tamamen boş bir şekilde sadece şarjörle, uzatılmış hızlı çekim şarjörle gelin ve burada sürekli sprey atın. Bakın şu şekilde sıktınız ya, sprey transfer dediğimiz bir şey var. Sprey transferi çalışabilirsiniz. Çünkü sprey transfer rakiplerin arasında geçiş yapmanızı kolaylaştırıyor. Aynı zamanda rakip sağ sol yapıyorsa o sağ sola sizin de adapte olmanızı sağlıyor. Hemen ufak bir göstereyim şu şekilde. Elimden kaydı. Her neyse işte genel olarak bu şekilde yapıyorsunuz. Böyle sprey transfer çalışabilirsiniz. Bu arada yapılan büyük bir hata. Sadece şöyle 3x 6x sprey atmayın. Şu lazeri alın. Lazerle de buraya sprey atın. Çünkü oyun içerisinde her zaman 3x bulamayabiliyorsunuz. Ayrıca lazeri oyunun %95'inde aktif olarak kullanıyorsunuz. 3x'i 6x'i çoğunlukla oyunun sonlarına doğru kullanıyorsunuz. Oyun başlarında sürekli olarak lazer kullandığınız için lazere karşı bir hakimiyet geliştirmeniz lazım. Aynı zamanda <clears throat> şimdi burada ateş ettiniz, sprey attınız, eğiminiz alıştı ya. Bakın birçoğunuz burayı kullanmıyorsunuzdur muhtemelen. Öncelikle burada standart eğitimde ikinci seviye zorluğu başlat diyorsunuz, tamam mı? 3x'i alıyorsunuz veya lazer fark etmez, ikisine de yapın. Gelen hedefleri Bu şekilde vuruyorsunuz. Bu 5 kademeden oluşuyor. Her seferinde şeyler çoğalıyor, hedefler çoğalıyor ve hedefler biraz daha hızlı hale geliyor. Bu 5 kademeyi de 1 dakikanın altına inesiye kadar veya 1 dakika sürelerine inesiye kadar boş bir şekilde bakın bitirmeye çalışın. Benim rekorum kaçtı diye bir bakayım şimdi ben. 57 saniye diye hatırlıyorum ben. Bakayım. 56 saniyeymiş benim rekorum. 3. seviye zorluğu pek fazla önermiyorum açıkçası. Çünkü sadece kafadan hasar alıyor ve biraz bug gibi bir şey de var. Her vurduğunuz kafaya gitmeyebiliyor. Benim tavsiyem kesinlikle ikinci seviyeye gerçekten kendinizi alıştırın. Günde bunu da bir günde hatta dakika vermeyeyim, size bağlı. 3 tur bunu en az yapın. Her girişinizde sprey attıktan sonra 3 turda ikinci seviye zorlukta bir M416 bir M762 ile boş bir şekilde yapın. Hatta 4 tur yapın. M762 ile mesela bir tane 3x ile bir tane lazerle, M416'da bir tane 3x ile bir tane lazerle bu şekilde kendinizi çok fazla geliştirirsiniz. Burada refleks eğitimi de var. Refleks eğitiminde şimdi ikinci seviye zorluğa gelelim. Refleks eğitiminde de şu şekilde çalışıyor refleks eğitimi, göstereceğim. Şimdi size bir hedef gösteriyor. Onu süre bitmeden vurmanız lazım. Şu şekilde. Bir vuruş yapmanız yeterli. Yani refleks gösterebilmeniz açısından bakın. Vurdum saymadı da yani gördünüz. Şu şekilde hani siz odaklanacağınız için daha rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Hatta bunu lazerle yaparsanız sizin için daha da faydalı olur. Çünkü lazerle vurması biraz daha zor olacaktır hedeflere. Burada bu şekilde çalışabilirsiniz dostlarım. İnanın gerçekten sürekli olarak bunu yaptığınız zaman çok güzel bir şekilde aim'inizi geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda aim geliştirmek için benim bir tavsiyem daha var. Kesinlikle bol bol TDM atın. Her giriş yaptığınızda oyuna maçlara geçiş yapmadan önce en azından bir 4 el 5 el TDM atmanızı öneriyorum. Silah oyunu olur, ambar olur, işte yeni gelen o 8'e 8 mod olur, fark etmez ama en azından eliniz, bilekleriniz çok rahat ısınasıya kadar kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum dostlarım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Yarın muhtemelen 3 parmak videosu gelir. Bir sonraki günde 5 parmak videosu gelir. Bu videoyu 2-3 gün sonrasında izliyorsanız zaten kartlarda vardır. Veya kanala girip bakabilirsiniz. Oradan diğer 5 parmak, 3 parmak videolarına da geçebilirsiniz. Bak izleyebilirsiniz. Eğer size uygunsa onlara da geçiş yaparsınız dostlarım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.